Takviye kolajenler kanser yapabilir mi?
Evet, kanser yapabilir.
Jelibonlarda cinsel gücü arttırıcı ilaç bileşeni çıkmış.
Maalesef küresel şirketler gözleri dönmüş durumda. Sürpriz yumurtalarda, jelibonlarda afrodizyak etkili, yani cinsel performans etkili. Çocuk bunu tükettiği zaman ne yapıyor? Erken ergenliğe giriyor.
Çocukların sürekli oynadığı oyun hamurlarında kanser riski var mı?
Çok ciddi anlamda kanserojen riski var.
Türkiye'de yedirilen 3 büyük yalan.
Yıllardır insanlara sakın tuz tüketme ve yalancılar. Tansiyonu yükselten şey tuz değil şekerdir. Harvard Üniversitesi'nde tıp öğrencisi bir ayda 720 tane yumurta yiyor. Kolesterol profili yükselmiyor, iyileşiyor.
Hocam siz kabartma tozu hakkında da çok ciddi uyarıyorsunuz.
Evet, çok zararlı, kanseri tetikliyor, kısırlığı tetikliyor. Genç kızlar şu an hamile kalamıyor. Yani yazık günah, bu kul hakkı yemektir. Ulan ciğere, <laughs> kelle paça çorbasına ciğere yok koktu diyorlar. Tozları, o kokulu kokulu tozları tüketiyorlar.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sunar.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce hatırlatmak isterim ki kanalıma abone olup bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Zira izliyorsunuz sonra dönüp gidiyorsunuz. Hocam böyle oluyor biliyor musunuz?
Evet.
İzliyorlar izliyorlar sonra abone olmadan, bildirimleri açmadan dönüp gidiyorlar. Biraz sunucunuzu da motive edin diyorum. Hoş geldiniz bu arada.
Kesinlikle. Hoş bulduk. İnsanlarımız burada 10 dakikalık, birer dakikalık, 5 dakikalık videolar izliyorlar. O an sadece anı görüyorlar ama arkada çok büyük bir emek var. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki gördüğüm en çalışkan insanlardan bir tanesi kıymetli Cansu Hanım. Mutlaka abone olun. Çünkü zaten hakikati anlatan medya sayısı çok az. En baştaki de Cansu Hanım, Hitler'in propaganda ajanı diyor ki Goebbels, bana vicdansız bir medya verin size uyuyan bir halk yaratayım diyor. Biz hakikati anlatıyoruz. <laughs>
Efendim tabii beslenme uzmanı, diyetisyen canımız Ersin Hoca gelir de doğru bildiğimiz yanlışları konuşmaz mıyız? Hocam birçok konu var. Hocam da yine çok hazırlıklı gelmiş.
Evet.
Bize Türkiye'de yedirilen 3 büyük yalan desem, çok yalan var da <laughs> 3 büyükle başlayalım, buyurun.
Evet. Çok yalan var. 3 büyükle başlayalım. Tuz, yumurta ve kolesterol. 3 büyük yalan Cansu Hanım. Bunlardan tuzla başlayalım. Yıllardır insanlara sakın tuz tüketme. Türkiye çok tuz tüketiyor. İşte Amerika şunu dedi tarzında çok büyük yalanlar anlatıldı maalesef ki. Türkiye çok tuz falan tüketmiyor Cansu Hanım. Türkiye yanlış tuzu tüketiyor. Ne dediler bize? Yok Amerika günlük bir çay kaşığı kadar tuz tüketiyormuş. Yahu be yalancılar, Amerika'da çay kaşığı yok ki. Amerika'nın en küçük kaşığı tatlı kaşığı olarak başlıyor. Tuz çok çok önemli. Gidip de rafine olmuş, içerisine siyanür katılmış tuzları tüketmeyeceğiz. Kaya tuzu tüketebilirsiniz, Himalaya tuzu tüketebilirsiniz, kaynak tuzu tüketebilirsiniz. Tuz o kadar önemli ki tarihte Cansu Hanım. Bununla alakalı çok detaylı bilgiler vermek istiyorum. Bir, özellikle Hintlilerin bu büyük lideri Gandhi. Gandhi'nin tuz yürüyüşü vardır mesela. Gandhi ne yaptı? Tuz yürüyüşü yaptı insanlara. İki, Fransız İhtilali. Fransız İhtilali diye başımızın etini yediler. Fransız İhtilali aslında tuza gelen zamlardan dolayı ortaya çıkmıştır. Normalde tuza gelen zamlardan dolayı. 3, İstanbul İstanbul olmadan önce Konstantinopolis dönemlerinde Romalı askerler maaşını tuz usulü alıyorlardı. Tuz usulü maaş alıyorlardı. Yani o kadar değerli bir madde ki dinimizde de Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in çok önemli bir sözü vardır. Hazreti Ayşe geliyor, ya Muhammed diyor peygamberimize, İnsanlara neleri men etmek yasaktır? İnsanlara neleri yasaklamayalım diye soruyor ve Peygamberimiz diyor ki ateş, su ve tuz. Diyor ki suyu anladım ya Muhammed ama tuz ve ateş neden yasak edilmemeli? O kadar değerli ve biliyorsunuz ki kendisi yemeğe başlamadan önce bir çimdik tuz alırdı. Tuz en büyük yalanlardan bir tanesi. Bol bol doğru tuzu tüketebilirsiniz. Tansiyonu yükselten şey de tuz değil şekerdir. Çünkü tansiyonu yükselten ana sebep şu. Böbrek üstü bezlerinin aldosteron ismini verdiğimiz bir hormon sodyumu tuttuğu zaman tansiyon yükseliyor. Peki aldosteronu kim o hale getiriyor? Tuz değil, şekerin ta kendisi. Bir molekül tuz vücutta bir molekül su tutuyor. Bir molekül şeker, bir molekül gluten vücutta 200 molekül sodyum tutuyor. Tuz en büyük yalanların başında geliyor. İkincisi tabii ki yumurta. Yıllardır insanlara sakın yumurta yeme, sakın yumurta yeme. İşte yumurta yedik. Bakın sonuçlar ne oldu? Harvard Üniversitesi'nde tıp öğrencisi Cansu Hanım. Günde 24 yumurta, bir ayda 720 tane yumurta yiyor. Bir aylık bu deneyi yapmadan önce kolesterol profiline bakıyor. Bir ay sonra bakıyor ve kolesterol profili yükselmiyor, iyileşiyor. Ve şöyle bir konu anlatmak istiyorum. Bugün bu röportajı yapmamızı bile kolesterol sayesinde yapıyoruz. Çünkü yazın güneşlendim, D vitamini sentezleyeceğim. D vitamini kolesterolden sentezleniyor. Kadınlık hormonu östrojen, erkeklik hormonu testosteron kolesterolden sentezleniyor. Yağlı bir yemek yedik, yumurtamızı yedik, hindimizi yedik, tavuğumuzu yedik. Safra salgılanacak. Safra kolesterolden sentezleniyor. Yani kolesterolsüz bir hayat olmaz. Kolesterolün kendisi zararlı değil. Kolesterole zarar veren ajanlar zararlı. Peki ajanlar kim? Uykusuzluk, hareketsizlik, sürekli paketli gıda tüketme, sürekli depresyon, sigara içme, alkol içme, bunlar kolesterol keselerine zarar vermiyor. Kolesterol olan yerine giden kurtarıcı. Yani şöyle düşünebiliriz basit bir örnekle. Bir çocuk var, günlük 8 saat ders çalışıyor, üniversite sınavına hazırlanıyor. Bir ara bir mola verdi, telefona baktı. Anne baba o an içeri girdi. Ya sen de sürekli telefona bakıyorsun dedi. İşte o masum çocuk aslında kolesterol. Aslında o çok güzel dersini çalıştı. Oysa ki mola verdiği an içeri girdi. Tuz dedik, kolesterol dedik, yumurta dedik. Bunlar Türkiye'ye yedirilen yalanlar. Light ürünler, sezeryanların artışı, şeker yükleme testlerindeki artışlar, özellikle light ürünler, guatrojenik besinler, tiroid hastalarına sakın brokoli yeme. Brokoliye gelene kadar gitsin tatlandırıcıları yasakla, glutene konuş, katkı maddeli ürünleri konuş. Bunlar Türkiye'ye kakalanan, yedirilen en büyük yalanlar.
Hocam siz kabartma tozu hakkında da çok ciddi uyarıyorsunuz ve kanser yapıyor diyorsunuz.
Evet.
Kabartma tozlarında nasıl bir tehlike var?
Evet, kabartma tozları kanseri tetikliyor Cansu Hanım ve annelerimiz, babalarımız, özellikle ev hanımları hiç bu konuya maalesef ki ilgilenmiyorlar. Karbonatın iyi kabarması için içerisine mutlaka ve mutlaka asit gerekiyor. Bu yüzden de tartarik asit, özellikle tartarik asit kullanılıyor bu hazır kabartma tozlarında Cansu Hanım. Karbonatla tartarik asit yan yana gelirse ya da asit yan yana gelirse direkt kabarır. Peki paket içerisinde kabarmasını engellemek için ne konuluyor içerisine? Mısır nişastası konuluyor. Hem de GDO'lu mısırlar konuluyor. Mesela insan beslenmesinde de bakanlığımız gereğince GDO yasaktır ama hayvan beslenmesinde GDO serbest. En çok GDO ne içeriyor? Mısır ve soya içeriyor.
Bakın elimde bir kabartma tozu var. Hanımların bol bol kullandığı. İçindekiler kısmını okuyorum. Mısır nişastası, topaklanmayı önleyici madde, silikon dioksit. Yani insanların estetik kaygılarla yaptırdığı silikonu da tüketiyorsunuz. Kabartma tozları çok tehlikeli. Peki biz ne yapalım? Anlattın, zararlarını anlattın Ersin Hoca. Biz ne yapalım? Normal karbonat kullanın efendim. İçerisine biraz limon sıkın ya da içerisine biraz elma sirkesi dökün. Pofur pofur kabarıyor. Alın size doğal karbonat ama dışarıdan aldığınız bu hazır karbonatlar, bakın içindekiler kısmını sizinle beraber okudum. Çok zararlı, kanseri tetikliyor, kısırlığı tetikliyor. Genç kızlar şu an hamile kalamıyor. En büyük sebeplerinden bir tanesi evde bu çok yoğun kullanılan kabartma tozları.
Bir takviye isminden bahsediliyor.
Evet.
O takviyeyi alıyorum zannediyorsun ama ondan bir eser miktarı da var içinde, değil mi?
Evet, eser miktarda var Cansu Hanım ve o kadar ahlaksız teklifler, o kadar ahlaksız şeyler var ki korkutuldu.
Hocam ahlaksız teklif.
<laughs> Bana gelen teklifler yani.
<laughs>
Bana gelen teklifler.
Hocam iyi misiniz? Bir desteğe ihtiyaç varsa. <laughs> Buradayız yani.
<laughs>
Ersin Hoca'yı yedirmeyiz.
Yedirmeyiz, evet.
Hocaya öyle kötü kötü teklifler yapmayın.
Evet, yapmayın.
Bak ben burada minnoş minnoşluyorum ama tersim pistir.
Evet, Cansu Hanım.
Hocamı yedirmem.
Cansu Hanım çok çalışkan, çok şey ama tersi de çok ters gerçekten.
Evet, hocam gördü birkaç kere, görmez olaydı.
<laughs>
<laughs> Şahit oldu diyeyim bir ortamda.
Evet. Bana gelen ahlaksız teklifler. Yani diyor ki size şu kadar usul para vereceğim, benim reklamımı yap. Ve gösterdiği şey, teklif ettiği şey çok rezil içeriğe sahip. Ben bunlara diyorum ahlaksız teklifler gerçekten. Şimdi burada Cansu Hanım özellikle Covid'le beraber herkes bağışıklık sisteminin ismini öyle ya da böyle duydu. Herkes kimisi vitamine koştu, kimisi eczaneye koştu. Öyle bir asparagas hale geldi ki artık zincir marketlerde bile vitamin satılıyor. Lütfen bunlara kanmayın. Mutlaka oku. İlk başta etiket oku gerçekten. Bakın yine haberlere çıkmış şeyler. Kolajen adı altında satılan şeylerin içerisinde kolajenin K'si yok, C'si yok. C vitamini içerisinde C vitamini yok. Lütfen bunlara kanmayın. Ben kendi başımdan geçen bir şeyi anlatmak istiyorum sizlere Cansu Hanım. Bakın bu imzalı kaşeli, imzaları kaşeleri de şurada. Şurada hemen imzaları da var. İmzalı kaşeli insanlara yok efendim kilo verdirecek bromelain takviyesi. Bana geldi. Dedim ki bana yüzde içerik bileşenini atar mısınız? Cansu Hanım yüzde içerik bileşenini attı. Bakın %50 mısır nişastası, %45 maltodekstrin, içindeki bromelain sadece ve sadece %4. Yani
Allah bilsin o da nasıl bir bromelain ya. Onu da Allah bilsin.
kesinlikle. Diyor ki ben içerisine piperin koydum. Yani karabiberin etken maddesini koydum. Metabolizmanı hızlandıracak. İçindeki piperin ne kadar biliyor musunuz? %0.015. Yani yazık günah. Bu kul hakkı yemektir. O yüzden de bunlara çok fazla kalmamak gerekiyor. Bu özellikle kolajen piyasası, yok ödem attıracağım piyasası, bunların hepsi yalan, hepsi dolan. Etiket okumak.
Nasıl kolajeni tetikleriz sağlıklı yollardan?
Tabii, tabii. Tabii ki nasıl tetikleriz? Çok güzel bir soru Cansu Hanım. Kolajen nedir biliyor musunuz Cansu Hanım? Kolajen bu bardağın ta kendisi. Yani kolajen aslında 3 boyutlu bir yapıya sahip.
Kolajen bizim vücudumuzdaki bardağın ham yapısı. Ben bu bardağı bu şekilde yiyemeyeceğime göre dışarıdan aldığımız kolajenler bunun toz edilmiş, harman edilmiş hali. Peki benim vücudum bu aldığım tozu tekrar bir araya düzgün bir şekilde getirip de bardak şeklini verecek mi? Bu üç boyutlu şekli verecek mi, vermeyecek mi bilmiyoruz. Burada birkaç tane kriterimiz var. Peki nedir o kriterler? 1. Kullanılan kolajenin Dalton boyutunun yüksek olması lazım. En az 2500 Dalton ve yukarısında olması lazım. 2. Vücudumuzda en küçük amino asit glisin. Yani alacağınız kolajen içerisinde mutlaka glisin amino asidi olması lazım. Niye glisin amino asidi? Çünkü vücut glisini çok seviyor. Eğer glisin varsa onu tanıyor ve kolajeni de içeri almaya başlıyor. Üçüncüsü de mümkün olduğunca içerinin temiz olması gerekiyor. Hiç kolajenin kendi tadını tattık mı? Böyle acımsı, mide bulandıran bir tadı var. O tadı baskılamak için de yok çilek aroması, yok nane aroması, yok lavanta tadı gibi suni tatlar veriyor. O suni tatları istemiyoruz. Kolajen takviyesine gelene kadar da mümkünse evinizde kelle paça çorbası, beyran, işkembe, sakatat etler, özellikle de ciğer çok güzel bir kolajen kaynağı. Yumurta çok güzel bir kolajen kaynağı. Ulan ciğeri <laughs> pardon. <laughs> Kelle paça çorbasına ciğere yok koktu diyorlar. Tozları, o kokulu kokulu tozları tüketiyorlar. Yanlış yapıyorsunuz. Kendinize hata veriyorsunuz. Cilt konusunda da şöyle bir uyarıda yapmak isterim. Kolajen dedim ya Cansu Hanım, büyük bir yapı, 3 boyutlu bir yapı. Yani kolajenli serumlar, cildime sürdüğüm serumlar cilt altından çok fazla giremiyor. Çünkü büyük bir yapı var. Yani ben şu kabak çekirdeğini cildimden alamam. Kolajen çok büyük bir yapı. O yüzden de kolajen sürdüm sürdüm çok da bir etki görmek aslında namümkün. Ama iyi parçalanmışsa, Dalton boyutu yüksekse ve glisin amino asidi içeriyorsa o zaman olabilir.
Peki hocam, takviye kolajenler kanser yapabilir mi?
Evet, kanser yapabilir. Mesela metastaz diyoruz Cansu Hanım, değil mi? O orantısız hücre büyümesi. Kanser nedir? Aslında orantısız hücre büyümesi. Yoldan çıkmış hücre. Mesela şöyle düşünmek lazım. Bir insanla bir inek aynı anda doğum yapıyor. 5 ay sonra ineğin yavrusu ne kadar büyüyor? İnsanın yavrusu ne kadar büyüyor? Ben de inek yavrusu gibi hızlı hızlı büyürsem kanserleşme olabilir. Ve kanser hücreleri çok akıllı. Mesela C vitaminden besleniyor. B12'den besleniyor. Kolajenden besleniyor. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir kişinin B12'si sınırsız şekilde 1500'ün üzerindeyse o kişide biz kanserden şüpheleniriz, tümörden şüpheleniriz. Ki zaten gündemimizde bu sarı serumların da aldığı canlar da oldu. O yüzden eğer bir kişinin genetik altyapısı uygun değilse, kullandığı kolajen içerisinde birçok katkı maddesi varsa evet kanseri tetikleyebilir ya da kanserleşme başladıysa onu besleyebilir. O yüzden akıllı olalım. Mümkünse kendi tenceremizde kolajen kaynakları yapalım. Mümkün değilse yok ben tadını sevmedim, çorbanın kokusunu sevmedim diyorsanız da mümkün olduğu kadar da kaliteli, glisin amino asitli ve Dalton boyutu büyük olanlar olacak.
Şimdi çocuklarımızın sıkça tükettiği jelibonlarda cinsel gücü arttırıcı ilaç bileşeni çıkmış.
Maalesef, maalesef ve Artık hani bu küresel şirketler için çocuk, bebek, yetişkin, yaşlı, hani bizim böyle ne yaparız? Doğan bebeği çok korumak isteriz. Artık onu bile korumuyorlar maalesef. Yeni doğan çetesinin Allah belasını vermesin. İki, ne yapıyoruz? İşte yaşlılar, huzur evleri. Onları ne yapıyoruz? Onları en çok korumaya çalışıyoruz içgüdüsel olarak. Ama onlar maalesef ki gözleri dönmüş durumda Cansu Hanım. Özellikle bu sürpriz yumurtalarda, jelibonlarda afrodizyak etkili, yani cinsel performans etkili. Peki çocuk bunu tükettiği zaman ne yapıyor? Erken ergenliğe giriyor. Çocuklarda erkenden buluğ çağına girme dediğimiz o çağa 9 yaşında, 8 yaşında, 7 yaşında regli görülmeye başlıyor.
Kalp problemleri.
Kalp problemleri kesinlikle öyle. Ya da idrar yolu enfeksiyonları çok sık görülmeye başlıyor. Erkek çocuğu daha feminemsi hareketler göstermeye başlıyor. Ya da erkek çocuğu benim niye penisim büyümüyor, gelişmiyor diye kendi kendine bir özgüven düşüklüğü yaşamaya başlıyor. Bunlar hep onlardan. Ve o kadar çevremizi sarmış durumdalar ki Cansu Hanım. Bir giyim mağazasına gidiyorsunuz. X mağazasına, A mağazasına ödeme yapacaksınız. Kasanın orada jelibonlar, çikolatalar, anne bana al, anne bana al ağlıyor çocuklar.
Evet ya, mesela kitap almaya götürüyorum çocuğu.
Maalesef ki
Kitapçıda jelibon var kasada.
yok bir de dağ prensesi buz yapıyormuş çocukları giyim mağazalarında ya da alışveriş merkezlerinde. Kızlar Elsa'ların peşine gitmiş durumda, Anna'ların peşine gitmiş durumda. Elsa buz yapıyormuş. Çocuklar da yok ben Transformers'lar, yok şekil değiştiriyorlar, yok onun gibi olacağım, yok Batman, X-Men, Batman, çok tehlikeli bunlar. Onlara da dikkat edeceğiz. Özellikle kasa yanlarında bile varlar. Bugün Yeni Kapı Marmara'ya gidiyorsunuz, metrobüse gidiyorsunuz, metroya gidiyorsunuz. Pamuk şekerler, para koyuyorsun, sana hemen bisküvi veriyor, hediye veriyor. Bunlar çok çok tehlikeli.
Çocukların sürekli oynadığı oyun hamurlarında kanser riski var mı?
Kanser riski çok fazla var. Özellikle de bakanlık bu anlamda Cansu Hanım merdiven altı yerlere çok ciddi anlamda olabildiğince, yakalayabildiğince şey yapıyor. Renklilerde, yok çok açık renklerde, çok neon renklerde çok ciddi anlamda kanserojen maddeler var. Biz çocuklarda motor kas gelişimlerini sıksın, kas gelişimleri olsun diye o hamur oyunlarında ya da birçok o tarz oyunlarda maalesef ki kanser riski var ve çocuğun bedenine yapışıyor. Çocuğun bedenine yapışıyor. Çocuk dünyayı tanımaya çalışıyor. Bazen onu ağzına götürüyor. Maalesef ki o tarz oyun hamurlarında çok ciddi anlamda kanserojen riski var. Kimi zaman bunu bakanlığımız da ifşa ediyor. Kimi zaman da böyle yürekli, cesur insanlar da bunu anlatmaya çalışıyor. Özellikle kokular yok. Bazı oyun hamurlarında koku da var. Ekstra kokular da ekleniyor. Bunlar da çok ciddi anlamda evet çocuklar için kanser riski var. En çok ne kanserini arttırıyor? Cilt kanserini arttırıyor. Çünkü bizzat temas ediyor. Çocuklarda dikkat eksikliğini arttırıyor. Çocuklarda konsantrasyon bozukluğunu arttırıyor ve SMA, SMA, otizm bugün çocuklarda artmış gitmiş. Sadece Cansu Hanım 1950 yılı Türkiye'sinde her 10.000 doğumda, 10.000 doğumda bir çocuk otistik oluyordu. Şu an her 40 doğumda bir çocuk otistik ve erkek çocuklarına kız çocuklarına göre otizm 5 kat 6 kat daha fazla. En büyük sebeplerinden bir tanesi Bu orantısız kullanılan oyunlar ve oyuncaklar.
Hocam bir de şimdi matcha tea çılgınlığı var.
Evet.
Kafein oranı yüksek diye.
Evet.
Kahvenin yerine ikame ediliyor. Faydalı da denilmekte ama geçtiğimiz günlerde ne kadar zararlı olabileceğini gördüğümüz bir takım kamuoyuna yansıyan örnekler de oldu. Nedir bu matcha tea çılgınlığı? Ne kadar faydalı gerçekten?
Evet. Bir oyuncumuz, sanatçımız kalp krizi durumu oluyor kıymetli Cansu Hanım ve kardiyoloğun da uyarısıyla fit kalacağım, bedenimi koruyacağım diye günlük aşırı şekilde matcha tea tükettiği, yani aslında yeşil çayın önceki hali, bir miktar işlemlerden geçirmiş hali diyebiliriz matcha çayına. Matcha çay eşittir yeşil çay ama bakın şu an önümde bir kabak çekirdeği var. Ben bu kabak çekirdeğini ekstra işlemlerden geçirip de yok sana kabak çekirdekli bir paket yaptım dersem işte orada ben ekstra işlemlerde göz görmeden ekstra katkılar yapabilirim. O yüzden de afiyet olsun.
Çok severim taraftan da. Yiyebilirim değil mi?
Tabii ki lütfen size getirdim. O yüzden de matcha çaylarında çok büyük bazı tehlikeler var. Burada birinci olarak Cansu Hanım miktar. Ne miktar? Bir insanın günlük kafein ihtiyacı maksimum 300 mg. Matcha çayı faydalı diye günlük 10 kupa içersem taşikardi yapabilir. Kişide demir eksikliğine yol açabilir. Kişide özellikle beyin fonksiyonlarında bozukluk meydana getirebilir. Hatta kişiler böyle beyin sisi dediğimiz o bulutlanma, dalgalanma yaşayabilirler. Nasıl diyoruz ya fazla kahve zarar verebilir. Niye zarar verebilir? Kafeinden dolayı. Fazla çay da zarar verebilir. Fazla siyah çay da zarar verebilir. Fazla matcha çayı da zarar verebilir. Burada özellikle miktara çok dikkat edeceğiz. Günlük bir su bardağı, 2 su bardağını geçmemekte fayda var. İçiyorsanız da bir o kadar da su içmek lazım. Onu bir seyreltmek lazım. 3. Bazı insanlar bu konuda daha dezavantajlı. Taşikardisi olan, kalp problemleri olan ya da çok elham yapan, bir haber alıyor hemen eli ayağı birbirine karışıyor. O insanlar bu konuda daha dikkat etsin. Panik atağı olanlarda, anksiyetesi olanlarda daha riskli olabilir. O sanatçı insanda da olduğu gibi geçmiş olsun diliyorum. Benim tavsiyem şu, her zaman doğalı. Ben diyorum ki matcha çayı pakete girmiş matcha çayları almak yerine mümkün olduğu kadar gevşek yaprak, yeşil çayın kendisini alın, evinizde demleyin. Çok daha güvenli. Bir de bazen şöyle şeyler görüyorum Cansu Hanım. Yok ben çayımı alıyorum, alüminyum kaplarda delikleri var. Onu sıcak suya batırıyorum. Çok riskli. Sen o sıcak suya o paketi batırdığın an, birçok markette de satılıyor bu tarzlar. Birçok alüminyum geçişi olabiliyor, mikroplastik geçişi olabiliyor. Bunlar çok riskli. Bunlar insanı hastaneye de götürebilir, komaya da götürebilir. Şiddetli sıkıntılar da yaratabilir.
Aman dikkat diyelim. Şimdi beyin sisi falan dediniz ya, hemen aklıma Alzheimer geldi.
Evet.
Alzheimer neden oluyor? Tabii ki net bir tanı yok.
Evet.
Tedavi de yok ama protein tozları Alzheimer'a sebep oluyor mu diye akademik bir tartışma da var.
Evet.
Oluyor mu?
Evet, oluyor. Oluyor Cansu Hanım. Protein tozları Cansu Hanım özellikle genç nesil arasında çok fazla kullanmaya başladı ve toplumu ikiye bölmüş durumda. Anneler babalar benim videomu sizin videonuza atıyor çocuklarına, aman dikkat et oğlum diye. Çocuklar da kullanmaya devam ediyor. Protein toz haline geldiği zaman belli başlı riskler oluşuyor. Neden? Bir örnek vermem gerekirse yumurta tükettiğim zaman içerisinde protein de var, yağ da var.
Ve yağ proteinin vücuda emilmesine destek oluyor. Bugün mesela bir mercimek ekmeği çok güzel bir protein kaynağı ama ben bunu toz haline getirdiğim zaman maalesef ki çok ciddi riskler ortaya çıkartabiliyor. Ve bunu makalelerde kanıtladı. Bakın ne diyor buradaki makalede? Protein tozları Alzheimer'ı, beyin sisini, demansı arttırıyor. Burada hem de iki tane bilimsel makaleyle birlikte açıklandı. Şimdi burada onun ben size asıl mekanizmasını getirmek istiyorum. Bakın burada bir yolak gösteriyor bu ekranda. Çok yoğun şekilde BCA proteini kullanıyor. Kişinin serotonin hormonunda düşüşler meydana geliyor. Onu serotonini arttırmak için ekstra ekstra kullanmaya çalışıyor ve sonuçta iki tane yolak ortaya çıkıyor. Beta amiloid proteinleri, yani artık proteinler Alzheimer tetikliyor ve nörogenetik hastalıklar, yani epigenetik faktörler. O yüzden de bugün de gördüğümüz gibi Cansu Hanım, protein tozunu kullanımı kişilerde Alzheimer'ı, demansı tetikleyebiliyor. Burada protein tozu kullanırken bir kere takdir edersiniz ki şu enflasyonda o protein tozlarını zeytinyağı ile tereyağı ile harmanlamıyorlar. Mısır yağı, soya yağı, margarinler, yani tam hidrolize bitkisel yağlar diye geçen ifadeler çok yoğun kullanılabiliyor. Bir proteinin, bir eti çürütsek, toz haline getirsek iğrenç bir koku ortaya çıkıyor ki o kokuyu baskılamak için de maalesef ki ekstra suni tatlar, ekstra tatlandırıcılar. O yüzden ben diyorum ki 720 tane yumurta yemiş Harvard'lı doktor ve daha da iyi hale gelmiş. Yumurtanızı yiyebilirsiniz. Daha kaliteli et kaynaklarını tüketebilirsiniz. Mercimek ekmeği yiyebilirsiniz. Lor peyniri bol bol yiyebilirsiniz ama protein tozları sizi hasta eder. Protein tozları sizi Alzheimer'a, demansa doğru getirir. Beyin fonksiyonlarınızı bozacağını unutmayın. Tüketecekseniz de belli başlı kriterler var. O kriterlere dikkat ederek tüketebilirsiniz.
Hocam bir de sporcu taytlarında çok büyük bir tehlike var diyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir tehlike var?
Evet, özellikle bu son dönemlerde ülkemizde çok önemli bir çalışma yapıldı. Hem ülkede hem dünya çapında. 32 tane sporcu taytlarının, özellikle bu dar sporcu taytlarının toplandı ve analize götürüldü. 32 markanın %75'inde maalesef ki çok ciddi anlamda PFAS dediğimiz maddeler ortaya çıktı. Ve bu PFAS'ın açılımı aslında sonsuz kimyasallar. Niye sonsuz kimyasallar? Ne eriyor, ne yok oluyor, ne de vücut onu atabiliyor. Vücutta birikme gösteriyor. Bu birikme sonucunda da maalesef ki insanlarda özellikle kısırlık, Alzheimer, çikolata kisti, polikistik over, hormonal dengesizlikler. Mesela lipodem almış başını gitmiş durumda. Lipodem, venöz yetmezlik, toplar damar yetmezliği gitgide artmış durumda. PFAS dediğimiz madde içerisinde perforlu, poliforlu alkil maddeler. Yani bir nevi aslında siz bol bol plastik vücudunuza enjekte etmiş oluyorsunuz. Bu taytların çıkış noktası nedir Cansu Hanım? İşte terlemeyeyim, spor performansım artsın. Sen terlemedikçe içine içine tekrardan girmeye devam ediyor. PFAS maddeleri PFAS maddeleri maalesef ki çok çok sıkıntılı maddeler. 32 tane markanın %75'ine, yani yaklaşık olarak %26'sına 27'sine aklınıza gelebileceğiniz o birçok markanın içerisinde de bu madde çok yoğun şekilde var. Durduk yere hormonlarınızı bozarsınız.
Dar giyinmek sağlığımız için ne kadar tehlikeli?
Dar giymek de birçok sağlık sıkıntısını meydana getirebiliyor Cansu Hanım. O da şöyle, özellikle kılcal damarları da akış kısmını bozduğu için hem venöz yetmezlik, farklı farklı sıkıntılara yol açabiliyor. Bununla alakalı bir örnek vermek isterim. 1923'lerde bir Türk erkeğinin sperm sayısına bakılıyor. Milimetrede olması gereken sperm sayısına bakılıyor. 135 milyon 1920'lerde. 1970'lerde bakılıyor 75 milyon ki şu an günümüzde 1 milimetrede olması gereken sperm sayısı en az 80 milyon ve 2015'te bakılıyor. 2015 yılında bir Türk erkeğinin sperm sayısı 40 milyona düşmüş durumda. Yani hani ataerkil toplum yapısı gereği de kısırlık genelde kadın bireye atfediliyor, yükleniyor ama erkeklerimiz kısırlaşıyor.
Evet.
Özellikle dar boxerlar, dar taytlar, dar kot pantolonlar çok riskli. Özellikle Ticaret Bakanlığı, Tarım Bakanlığı bu konuda duyuru yayınladı. 2019'da, 2020'de bu dar pantolonlarda taş eklenmiş, ekstra rengi açılmış, ekstra renk vermiş pantolonlarda insan bedenine kanserojen etki gösteriyor. Niye kot pantolon fabrikalarında çalışan işçilerimiz kaç kere greve çıktı? Kotları beyazlatıyorsunuz, hayatımızı karartıyorsunuz diye sloganlar bile yaptılar. Dolaşım sistemini, lenfatik sistemi bozuyor. Lenf sistemi bozulduğu zaman da gelsin hapşırmalar, gelsin kanserler, gelsin öksürmeler, öhöhö, tıksırmalar birçok sıkıntıya sebebiyet verebiliyor. Hem dar giyiliyorlar hem de üst üste bacak bacak üstüne oturmalar çok fazlalaşıyor. Çok fazla ekstra korseler çok fazla giyilebiliyor. Bunlar insan bedenine çok ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. Anlık olarak yaratmasa bile uzun vadede sıkıntı yaratır. Kimse uyandığı gibi şeker hastası olmuyor. Bu davranışlar uzun vadeli olduğu zaman birçok sıkıntıya sebebiyet verebiliyor.
Eve de biraz bakalım. Evimizden atılması gereken cihazlar, gıdalar konuşmuştuk.
Evet.
Floresanlarla ilgili de ciddi uyarılarınız var. Floresanlarda nasıl bir tehlike var?
Evet Cansu Hanım, şöyle, bu floresanlar, floresan lambalar özellikle ışık şiddeti yüksek olanlar maalesef ki içerisinde çok ciddi anlamda civa barındırıyor. Bir evde floresan lamba patladıysa, hatta benim böyle bir minik bir sözüm var. Eğer imkanınız varsa o evi değiştirin. İmkanınız varsa o evden taşının. Çünkü floresan lambalar çok ciddi anlamda civa içeriyor. Ve o lamba ışık yandıkça civa sizin bedeninize, civa sizin ortamınıza girmeye devam ediyor. Floresan lambalar çok tehlikeli. Mümkün olduğu kadar eski tip lambalara, ampul lambalara kullanmanızda fayda görüyorum. Burada da mümkün olduğunca ışığın dozunu düşük tutmak lazım. Işığın cinsini, rengini değiştirmek lazım. Yani akşam saatlerinde özellikle Cansu Hanım beyaz ışıklar çok tehlikeli. İkinci tehlikeli olanlar sarılar. Sarılar da tehlikeli. Turuncu, kırmızı o mihvalde kullanmanıza ben fayda görüyorum. Bir evde floresan lamba patladıysa ya da uzun süredir kullanıyorsanız o evde özellikle beyin sisi, özellikle kanserleşme, özellikle odaklanma sorunları. Bazı insanlar vardır, baş ağrım geçmiyor, baş ağrım geçmiyor, başım çatlıyor derler. İşte onun en büyük sebebi floresan lambalar.
Başka neler yapar? Gece horlamaları. Başka neler yapar? Özellikle uykudan uyanma, uykuya dalamama, ağız salyası, bunların da floresan lambalarla bağlantısı vardır. Civa gelen evden doktor eksik olmaz.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Ersin Özdemir beslenme uzmanı yine bizleri bilgilendirdi. Farkındalığımıza katkılarda bulundu. Efendim kanalımı takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kerem Nükte Gayrimenkul Cansu Canan'la sohbeti sundu.